Lotus Tarot'tan selamlar. Evet, hayatından giden, seni mutsuz eden şeyler neler? Bakalım neler çıkacak sana. Otur şimdi rahatına bak. Bir bardak çay veya kahveni al yanına. İçiyorsan bir tane de sigara yak ve dinlemeye başla bakalım. İlk olarak biraz takılıp kalmışsın, derin derin düşünceler içerisindesin gibi duruyor. Enerjin düşük bu aralar. Sanki her şey üstüne üstüne geliyor gibi. Neyse, bu dönemler geçiyor, sıkma canını. Yani bazen olur böyle, seni yoran, bitiren şeyleri bir kenara bırakmak gerekir. Bu dönem artık geçip gidiyor, merak etme. Hani şu kendini köşeye sıkışmış gibi hissettiğin zamanlarda oluyor ya, işte o zamanlar da gidiyor hayatından. Ama şöyle bir şey de var. Bazen kendimizi bir kutuya koyup kapağını kapatıyoruz. Halbuki etrafı daha geniş bir açıdan görmek lazım. Kendi kendine dört duvar bir hapis inşa etmişsin. Halbuki anahtar da cebinde. Kartlar sana diyor ki artık o anahtarı kullan. Öfken var. Kendine, hayatına, nankörlük edenlere veya kaderine karşı bilemiyorum. Yani hayatını değiştirecek bazı fırsatlar kapıda artık. Öfken gidiyor artık. Enerjik, atak bir döneme geçiş yapacaksın. Yeni işlere, projelere atılabilirsin belki. Kendini yenileme vaktin gelmiş, geçiyor bile. Kim demiş yavaş yavaş diye, öyle hızlı gelişecek ki bu. Hatta bazılarınız bu döneme girmişsiniz bile. Sen bile şaşıracaksın. Hani derler ya vira bismillah diye, işte öyle bir şey yaşayacaksın. Artık hayatının o büyük dönüm noktasındasın. Yani kaderine yüzleşme zamanın gelmiş ve zaten yüzleşmişsin. Artık ileri bir seviyeye geçiş yapıyorsun. Hayat bu. Her zaman kontrol senin elinde olmayabilir. Ama nasıl tepki vereceğin senin elinde. Kötü şanslar hayatından çıkıyor ve şansının tekrar sana döndüğünü gösteriyor. İyi ya da kötü olacak bu, bilemiyorum. Ama unutma, hayat bu dönme dolap gibi. Çarkı kırmaz veya durdurmazsan hep yerinde sayarsın ama yaşam devam ediyor. Yani kalk ayağa, toparlan. İyi şansını da kendin yarat.
Yeni başlangıçların üstüne bir de başına taş takıyorsun. Başarısızlıklar, umutsuzluklar hayatından uçup gidiyorlar. Başarılar, kutlamalar artık kapında. Yani ektiğin tohumlar yeşeriyor. Güzel günler görmeye başlayacaksın. Bu bir nevi ödül zamanı gibi bir şey. Kendine geldin, toparlandın. Şimdi sıra meyveleri toplamanda. Yani kısacası evet, hayatından giden, seni mutsuz eden şeyler hep olumsuz şeyler. Hatta bazılarında kendini bir türlü kurtaramamışsın gibi hissetmişsin uzun bir dönem. Ama enerjini toplayıp yeni başlangıçlara yelken açma zamanın çoktan gelmiş. Kaderin değişiyor. İyi veya kötü hayatındaki bu karışık dönem gidiyor. Önemli olan senin bu döngüde nasıl bir yol çizeceğin. Şimdi kafanı iki elinin arasına koy. Nasıl bir hayat istiyorum diye düşün. Unutma, her şey senin elinde. Önce bir güzel derin bir nefes al, sonra yola devam et. Hayat her şeye rağmen güzel. Evet, hayatına gelen seni artık mutlu eden şeyler neler? Bak şimdi derin bir nefes al ve olumlu enerjileri hayatıma çekiyorum de. Ben de bu sırada kartları açacağım. Şans kartıyla güzel başladık. Hayatına yeni şanslar, ümitler, hayallerini kurduğun ne varsa bunlar giriyor. Buralar hayatına yeni bir şeyler katma peşindesin belki de, bilemiyorum. Belki bu bir hobi olabilir, belki yeni bir iş, belki yeni bir evlilik, flört, artık ne istiyorsan. Ama senin için asıl mesele bu yeni başlangıçların sana yüksek ve olumlu enerji veriyor olması. Haydi bakalım artık kim tutar seni diyeceğiz. Ayrıca sanki bir yerlerde kendini biraz fazla koruma altına almışsın gibi. Hani oyun bozanlık yapıyorsun ama bir yandan da kılıçlarını çekmişsin. Kimse beni kolay kolay üzemez diye düşünüyor olabilirsin bu dönemde. Fakat e, bu bazen insanları yanlış anlamana veya gereksiz yere savunma moduna geçmene sebep olabiliyor. Dikkat etmen lazım. Her gördüğün gölgeden korkmamalısın. Korkusuzluk ve özgüven geliyor hayatına. Kendi değerinin farkına varıyorsun. Mutsuzluklar hayatından çekip gidiyor. Mutluluk ve huzur, neşe geliyor hayatına. Sana bilgelik de geliyor. Maneviyat geliyor. Kendine güvenme, hayata karşı dimdik ayakta durma duygusu geliyor. Hatta bazı şeyleri idare etme, insanlara yol gösterme konusunda içsel bir rehberlik hissi de yaşayacaksın. Kendine olan inancın artık tamamlanıyor. İnsanlara da destek olmaya başlayacak, yol gösteren olacaksın. Ama bu işler kolay değil. Herkese akıl verirken kendi çıkarlarını da ihmal etmemen lazım.
Aile, sıcaklık, huzur. Senin için önemli olan bağlarını güçlendireceksin artık. Belki bir aile yemeği organize edersin. Belki eski dostlarla buluşursun, bilemiyorum. Arkadaşlarınla, ailenle geçireceğin güzel zamanlar, mutlu anılar biriktireceğin etkinlikler geliyor hayatına. Bu kart senin için yuva hissini güçlendiriyor. Yani etrafındakilerle vakit geçirmek senin için deşarj olmak demek. İyi haberler, başarılar ve kutlamalar geliyor hayatına. İşte senin sosyal çevrende olup bitenlerle ilgili bir işaret bu. Yani demek istediğim önümüzdeki dönemde eğlenceli ve keyifli zamanlar seni bekliyor olacak. Şimdi bu açılımdan çıkan şu. Sen yeni başlangıçlarla dolu birisin artık. Biraz tetikte olsan da içinde bir bilgelik ve çevrendeki insanlara karşı bir sıcaklık oluşmaya başlayacak. İnsanlar senin yanında rahat hissedecekler. Çünkü onlara hem enerji vereceksin hem de güven. Yalnız bu savunmacı tavrını biraz aşağı çekmeye çalış. Herkes seni üzmek için yanına yaklaşmıyor. Sonra bu güzel enerjini de boşu boşuna harcamış olma. Son olarak eğlence ve kutlamalara da hazır ol. Çünkü senin enerjin ve pozitif tavrın etrafındakilere de yayılacak. Herkesin yüzünde bir tebessüm, herkesin dilinde senin şen kahkahaların olacak. Şimdi sana bir tavsiye vereyim. Hayatına giren güzelliklerin tadını çıkar. Etrafındaki insanları ve seni mutlu eden şeyleri kucakla. Bak gör, hayat o zaman nasıl da güzelleşiyor. Umarım hayatının her anını kucaklayacak, her saniyesinden keyif alacak bir döneme merhaba dersin. Alma verme dengesine uymak için emeğime karşılık yorum yapıp beğenen, takip eden herkese teşekkür ederim. Kısacası etkileşim veren herkese de şifa olsun diyorum.